Teşekkür edelim Şeyhmus Çakan'a. Diyarbakır'dan Şanlıurfa'ya götüreceğiz sizleri. Nur Köşker Şanlıurfa'da, Peygamberler şehrinde ve Şanlıurfa'nın en turistik noktalarından biri olan Halfeti'de bir gezintiye çıkaracak bizleri. Sözü hemen Nur'a bırakalım.
Dolaşmaya devam ediyoruz. Halfeti'ye geldik bugün. Şimdi bir tarafta Gaziantep'i görüyorsunuz. Diğer tarafta da Şanlıurfa var. Halfeti'yi tam görebilsin, dolaşabilsin insanlar diye de tekne turları düzenleniyor. Tekne turundayız biz de şu anda. Uğur Er yanımda, yayın konuğum. Şimdi Halfeti ile ilgili detayları, o hikayeleri anlatacak bizlere. Uğur Bey, hoş geldiniz yayına.
Sizler de hoş geldiniz Şanlıurfa'mızın güzide ilçesinde olan Halfeti ilçesine efendim.
Hoş bulduk. Çok güzel bir imkan olmuş bu tekneyle dolaşma. Evet. Biraz hikayeyi dinleyelim sizden, neler var burada?
Şimdi 2000'li yılların başında Birecik Barajı'nın yapımı nedeniyle Fırat Nehri üzerindeyiz. Bu Fırat Nehri'nin tutulmasıyla birlikte Halfeti ilçesi sular altında kaldı. Bu kapsamda da şu anda Savaşan Köyü üzerindeyiz. Savaşan Köyü ve Halfeti ilçesi sular altında kalmasıyla birlikte yeni yerleşim yeri olan Halfeti ilçesine yaklaşık bir 15 kilometre daha yukarıya taşındı. Burası da tarihi ve doğal bir güzellik alanı haline geldi. Bozkır'ın ortasında Güneydoğu Anadolu bölgesinde eşsiz bir manzaraya sahip olan eski Halfeti görünümü aldı. Şu anda bizler de Fırat Nehri üzerinde tekne turuyla gelen turistlerimizi ağırlamaya çalışıyoruz.
Şimdi çok da ilginç, böyle hani gerçekten insanın dikkatini çekiyor. Şimdi nehrin üzerindesiniz, bir yandan da minare görünüyor. Onun hikayesini soracağım size ama biraz şöyle kayalım, siz manzarayı izleyebilin diye bir yandan da Uğur Bey anlatmaya devam etsin bizlere.
Tabii.
Nedir bu minarenin hikayesi, caminin?
Efendim az önce de bahsettiğim gibi Halfeti ilçesinin sular altında kalmasıyla birlikte burası da Halfeti ilçesine bağlı Savaşan Köyü. Bu gördüğümüz minarede Savaşan Köyü'ndeki Savaşan Camisi'ne ait. Sular, köy sular altında kalınca, cami de sular altında kalınca caminin görmüş olduğunuz gibi sadece minaresi gelen turistleri karşılamakta.
Peki dolaşırken yine başka neleri görüyoruz? Yerleşim yerleri burada zannederim hepsini boşaltmışlar.
Burası binlerce yıllık bir tarihe, binlerce yıllık bir geçmişe sahip. Sizler de görüntülerde hep birlikte izlemektesiniz. Eski yapılar, eski bu yöreye ait kesme taşlardan oluşan meskenlere ait. Tabii sular altında kalınca burası yerleşim yerleri de yeni Halfeti'ye taşınmış oldu. Burada artık çok kimse yaşamıyor. Sadece görmüş olduğunuz gibi buradaki turistik tesislerin ve çay bahçelerinin işletmecileri burada kısa süreliğine ikamet etmektedir efendim.
Şey de merak ediyorum. Şimdi dediler ki o Anteplilerle Urfalılar arasında tatlı bir atışma oluyormuş. Böyle burası bizim, hayır bizim falan diye. Onun hikayesi nedir peki?
Şimdi Şanlıurfa ile Gaziantep ilini ayıran doğal bir sınır var.
Bu sınırda üzerinde bulunduğumuz Fırat Nehri. Yani bu nehrin sağ tarafı Şanlıurfa'ya ait, sol tarafı da Gaziantep'e ait. Elbette tatlı bir rekabetten ziyade turistleri burada ağırlamak bizim en büyük hedefimiz. Malumunuz olduğu üzere pandemi nedeniyle biraz da butik turizm daha önem kazanmaya başladı. İnsanlar buraya gelerek daha lokal bir tatil yapmak istiyorlar. İşte kamp yapmak isteyenler veya buradaki birazdan görmüş olacağız daha butik oteller var. Burada insanlar aynı zamanda konaklama imkanları da bulmakta. Bu kapsamda Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesi yeni pandemi yılında turizme hazır. Bu kapsamda Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Zeynel Abidin Beyazgül'ün talimatları neticesinde 1 Haziran öncesinde gerekli tedbirler alındı. Gerek burada tekne turu yapan teknelerin, buradaki restoranların ve buradaki diğer mekanların dezenfekte işlemleri de tamamlandı. Yani yeni dönemde 2021 yılının yaz sezonu başlangıcında Güneydoğu'nun incisi Halfeti ilçesi turistleri beklemekte efendim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için. Aslında dediğimiz gibi pandemi gibi bir maalesef bela var başımızda ama 1 Haziran itibariyle biraz daha rahatlamış olacak. Biz gelip görmüş birileri olarak tavsiye edelim buradan. Yolunuz düşerse mutlaka uğrayın buralara, dolaşın bizce.